Bibi yol ile gider ve hızla koşar, Crow orada dururken Bibi'ni yıkılmaktan korur. Daha dikkatli olmalısın. Teşekkürler Crow. Okula giderler ve sıralarına otururlar, Bibi ve Edgar birbirlerine aşık oluyorlar. Ders bitince Bibi ve Edgar sohbet yapıyorlar, o zaman Colette ağlaya ağlaya gelir ve bunu Edgar görür. Colette, neden ağlıyorsun? İyi misin? Colette gözyaşlarını silmeye başlar. Bir şey yok, ben iyiyim, sadece derslerle ilgili bir konuya moralim bozuldu. Eğer biri sana bir şey yaparsa söyle, çünkü sen benim için çok değerlisin Colette. Bibi bunu duyunca çok sinirlenir. Ben aslında bir şey olursa. Elbette ki, bir sorunun olursa çekinmeden bizimle paylaşabilirsin Colette, ne de olsa arkadaşız değil mi? Hava çok sıcak, hafta sonu nereye gidelim hayatım? Sen nereye istersen şekerim. Ben gidiyorum. O zaman sahile gidelim. Colette üzgün halde gidiyor, Bibi ise seviniyor. Bir saat sonra, Colette ve Bibi karşılaşıyor. Dur, bundan sonra Edgar'dan uzak duracaksın. Ama. Sus, bundan sonra seni asla Edgar'la birlikte göremeyeceğim, yoksa senin için kötü olur. Bibi gider ve Colette ağlar, devamı var.